Windows ve Linux kurulum diskleri hazırlamak birbirinden farklı yöntemlerle yapılır ve aynı programlarla yapılmazlar. Linux kurulum diski oluşturmak için Balena Etcher ya da MinStick uygulamalarını kullanabilirsiniz. Windows üzerinde Windows diski hazırlamak için genellikle Rufus kullanılır. Ancak bu uygulamanın Linux sürümü bulunmamaktadır. Windows kurulum medyası hazırlamak için woeusb gibi uygulamalar kullanılabilir. Ancak onun yerine çok daha verimli ve kolay bir yöntem bulunmaktadır. Bir önceki videoda bahsettiğim Ventoy uygulaması, başlatılabilir Windows diski hazırlamanın en kolay yoludur. Ventoy videosuna ekranda beliren kart üzerinden erişebilirsiniz. Tek yapmanız gereken diskinize Ventoy yüklemek ve oluşan disk bölümüne indirmiş olduğunuz Windows ISO dosyasını kopyalamak. Ardından bilgisayarınızda diski başlatarak Grub'dan Windows'u seçebilir ve kuruluma başlayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.